Evet, güneşli ve yağmurlu bir Ankara gününden merhaba. Videoma hoş geldiniz. Yaşam tarzı ve yediklerimizin zayıf ya da kilolu olmamıza etkisinin yüzde doksan olduğunu biliyor muydunuz? Genetik faktörlere sığınmak ya da metabolizmam yavaş, ne yapayım demek çok doğru yaklaşımlar değil esasen. Bu nedenle bu ve bir sonraki videomda kilo vermeye yardımcı doğal besinlerden bahsedeceğim. Bunları üç kategoride topladım. Lifli gıdalar, obezitede de kullanılan kilo verdirici içecekler ve dolaylı yoldan etkili bitki ve ürünler. Bugün lifli gıdalardan bahsetmek istiyorum. Birinci kategorimiz lifli gıdalar. Lifler bağırsaklarımızdaki faydalı bakterilerin besin kaynağıdırlar. Kalori değerleri düşüktür. Glisemik indeksleri de düşüktür. Ani kan şekeri yükselmesine neden olmazlar. Midenin boşalmasını geciktirirler ve tok tutarlar. Lifli beslenme şeker ve kolesterolü olumlu etkiler. Böylece insülin direncini kırarlar. İnsülinin kırılması demek hücrelerimizin daha etkin çalışması demektir. Bu da metabolizmanın da iyi çalışması ve kilo vermenin kolaylaşması demektir. Bağırsak hareketlerini hızlandırırlar. Bu nedenle kabızlığa iyi gelirler. Hangi gıdaları tüketelim peki? Lifli gıdalar nedir derseniz? Birincisi semizotu sebzesi. Kilo vermeye oldukça yararlı bir bitkidir. Cilt sağlığı ve güzelliğine birebir yardımcı olan semizotu yüksek lif oranı ve düşük kalorili olması sebebiyle kilo vermeye yardımcıdır. Semizotu yüksek lif ve kalori değerinin düşük olmasının yanı sıra besin değeri çok yüksek bir sebzedir. Kökünden sökülmediği takdirde kendi kendine yetişebilen ender bitkilerden olan semizotu tam bir B vitamini deposudur. yüz gram semizotu yirmi kaloridir. iki gram lif içerir. Sodyum, potasyum, karbonhidrat, protein, A vitamini, C vitamini, kalsiyum, demir, B altı vitamini ve magnezyum içerir. İkinci yiyeceğimiz kabak. Türlüden yemeğine, kızartmasından dolmasına kadar çok sayıda tarifine aşina olduğumuz kabak, kavun ve salatalıkla birlikte kabakgillerdendir. Her ne kadar sebze olarak bilsek de aslında botanik biliminde kabak meyve olarak geçer. Yüksek lif tüketen kişilerde kalp hastalığı riskinin düşük olduğu biliniyor. Kabak da lif açısından zengindir ve kalp sağlığını korumada önemli bir yardımcıdır. Pektin adı verilen ve kabakta da bulunan bir çözünebilir lifin kötü kolesterolü düşürdüğü gözlemlenmiştir. Geniş bir yetiştirilme alanına sahip olan kabak, potasyum, fosfor, kalsiyum, magnezyum, sodyum, demir bakımından oldukça zengindir. Çiğ haliyle tüketilebilen kabak, sinirleri yatıştırmada ve vücudu temizlemede de oldukça etkilidir. Üçüncüsü brokoli. Brokoli gibi turpgil sebzeler gastrointestinal sistemimizdeki faydalı bakteriler için iyi bir lifli besin kaynağıdır. Yapılan çeşitli çalışmalar sağlıklı yetişkinlerin gastrointestinal mikrobiyotası üzerindeki Ortaya koymuştur. Brokoli içerisindeki vitamin ve mineraller sayesinde sadece kilo vermeye değil, cilt sağlığına da oldukça etkilidir. Dördüncüsü yeşillik ve salatalar. Klasik salata başta C vitamini olmak üzere içerdiği birçok vitamin, mineral ve lifler nedeniyle beslenmemizde her zaman yer alması gereken sağlıklı yiyecekler arasında. Özellikle proteinden zengin yiyeceklerin yanında mutlaka her gün tüketmeliyiz. Beşincisi bakliyatlar. Fasulye, nohut, mercimek gibi bakliyatlar protein, kompleks karbonhidratlar ve lif içerirler. Salatalara ilave fasulye koyabilirsiniz mesela. Sadece bir tek onu yemek değil, salatalarda da kullanabilirsiniz. Altıncısı yulaf ezmesi. Eriyen ve erimeyen liflerce zengindir. Eriyen lifler jel kıvamına gelerek mide ve bağırsaklarda kitle oluşturur. Bağırsaktaki yağları sünger gibi çeker ve emilimini azaltır. Kolesterol ve yağ oranını düşürerek tok tutar. Erimeyen lifler de probiyotikler için gıda oluşturur. Yedincisi chia tohumu. Tam bir lif deposu olan ve yüz gramında yaklaşık on bir gram lif bulunan chia tohumu bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı oluyor. Kabızlık sorununu çözer, bağırsakları temizler, detoks özelliği taşır. İçerdiği omega üç ve omega altı doymamış yağ asitleri ve lifler sayesinde kilo kontrolünü sağlar. Zayıflamaya yardımcı olur. Yine hipertansiyon, kardiyovasküler hastalıklar, kanser ve diyabet gibi birçok hastalığın da derdine deva olduğu düşünülmektedir. Bir çorba kaşığı chia tohumunu omlet veya tatlılarınıza ekleyebilirsiniz. Sekizincisi elma. İçeriğinde bulunan bir lif olan pektinle jel kıvamında bir kitle oluşturur. Bu lifli gıdaların haricinde bir günlük tüketeceğiniz az miktar acı biberin de zayıflamada etkin olduğu bulunmuş. Haftada iki kez brokoli, haftada iki kez bakliyat, her gün salata, her gün yulaf ezmesi, haftada üç dört kez bir çorba kaşığı chia tohumu, günde bir tane elma ya da diğer alternatif meyveleri tüketmek kilo vermemize oldukça yardımcı olacaktır. Bu miktarları niçin mi söylüyorum? Bir toksikoloji kaidesidir. Sola dosis facit venenum. Zehri belirleyen şey dozdur. Yani her şeyin fazlası zararlıdır. Evet, bugün kilo vermeye yardımcı lifli gıdalardan bahsettim. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir ve siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.